Kendi bey iken, Yusuf Yınaloğlu iken, Mikailoğullarına kul olan Erbaskan. Baba bir ağabey Yınal'a onlarla bir olup cephe alan Erbaskan. Bir sevda uğruna Alparslan'ın gölgesinde titreyen, kuruyan Erbaskan.
Bunları söylemek için mi beni buraya çağırdın Kutalmış Bey? Ceddimi de, mevkimi de, nerede, niye durduğumu da çok iyi bilirim. Ne söyleyeceksen de, yoksa...
Madem ettiklerini iyi bilirsin, benim ağzımdan işitince ne diye celallenirsin? Seni buraya senin için çağırdım. Kudretini bil, gözünü aç diye çağırdım. Bunca yıl bizi görmezden geldikleri yetmez mi? Hı? İdarende bir vilayet var mıdır? Yok, değil mi? Gevher Hatun'la evlenmen de fayda etmedi. Sana da benim gibi bir karış toprağa.
Kutalmış Bey!
Erbaskan! Benimle yürü. Aç gözünü.
Ben ağabeyimin isyan bayrağını yere çalmışım. Seninle ne diye iş tutayım?
Abinle beraber yürüseydin, yine onun gölgesinde kalacaktın, onun için yürümedin. Peki, ağabeyinin mevkisini istemez misin? Gence'den Musul'a her yer senin idaren altında olsun istemez misin? İşte ben hakkım olanı aldığımda sana bunu vereceğim. Hakkın olanı vereceğim. Azerbaycan valisi Yusuf Yinaloğlu Erbaskan Bey.
Bu zamana kadar yedirdiğin yalnız kendi haklarındı. Ama bundan gayrı yedireceğin benim doğacak evlatlarımızın hakkıdır. Gayrı susma Erbaskan.
Neyin karşılığında?
Ağabeyinin Hemadan'da sakladığı hazinesi karşılığında
Her cephede karşısına dikildiğim ağabeyimin bunu bana bildireceğini düşünecek kadar saf olduğunu sanmam.
sana bildirmese dahi Öke Hatun'a bildirmiştir. Bunu da Öke Hatun'dan öğrenecek yegane kişi sensin.
Şimdi kararını ver Erbaskan. Bey misin yoksa Alparslan'ın alpı mısın?
Alparslan Bey, buraya doğru yaklaşmakta ağabey.
Beni görmesin.
Erbaskan Bey'i görünmeden handan çıkarttırın.